Evet sevgili YouTube, merhabalar.
Merhabalar.
<laughs> Anam, sanki ben basacaktım da YouTube'a.
Zombie Boys ve Volkan Teacher ortak yayınında. Zombie Boys'ta benim açımdan,
Ah.
Volkan Teacher'da Volkan Hoca'nın açısından maçımızı izleyebilirsiniz efendim.
Aha gol. Gol geldi.
Bayılıyorum buralardan gol atmaya.
Burak geliyor, gol de geliyor.
Bayılıyorum buralardan gol atmaya.
Zebur. Zebur'a karşı oynuyoruz. Sen bas, ben kaleye. YouTube aboneliğe, videoyu like'lamaya.
Bastım. Neydi karşı takımın adı?
Zebur.
Zabur.
Kalk kalk, git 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 git.
Oy.
Aga be.
Ey Zabur. Basıyorum.
Bas.
Güm.
Aha.
Oradan nasıl da alırım.
Ben de buradan alırım.
Öyle bir geri dönerim. Aha vuramadım.
Orta gelir mi? Gelebilir. Gelmedi. Arkadaki vurdu. Kaleye döndüm.
Ay. <laughs> Biraz fazla uçtum. Sen de o.
Allah kahretmesin ya. Ulan sola götürecek zannettim bir anda.
Evet, olur olur. Sakin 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 sakin.
Bak.
Bizde bizde bizde.
Böyle götürüyordu. Bir anda sola kıracak sandım.
Şöyle uğurlu şapkamı takayım.
Herif dümdüz gitti.
Kelim de kapansın hep.
Aga be.
Kaledeyim. Ay basıyorum pardon.
Ben kaledeyim, ben kaledeyim.
Basıyorum basıyorum basıyorum.
Aman Allah'ım.
Sen de otur.
Tanrım.
Sen de. Evet. Evet.
Ay pardon. Hey!
Tamam tamam sıkıntı yok. Sen nereden geldin ya?
<coughs>
O zaman ben şöyle bir.
Ya.
Beni bir salın lan. Yedik mi?
Yedik sanki. <coughs>
O zaman bir comeback yapıyor muyuz?
Yapalım gari.
Hadi bakalım. Şu an abone olurlarsa comeback yapıyoruz galiba.
Hadi basıyorum o zaman. Siz de abone ol tuşuna basıyorsunuz. Aynı anda sanırsam. Vurdun, gol oldu.
Sü. Allah kahretsin üstüne vurdum ya.
Olmadı mı ya? Aga be.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Aha, kendi kendine attı.
Come back, come back, come back. Bir daha aboneye bassınlar, bir gol daha atalım hocam.
Hemen. Bak Resul abone oldu. <laughs> Basıyorum.
Kaledeyim galiba, evet. Lan lan kimse çıkmadı.
Aa. Aa, Resul'e çarptı.
Ama gol oldu.
<laughs> Olmadı.
Olmadı.
Nosumu çaldı.
Çok kötü oldu.
Geri dönüyorum. Nosum yok.
Tamam, benim var.
Hayır.
Öf, ne çıkardım be. İşte bu comeback. İşte bu comeback. Dur bakayım.
Ay.
Kademedeyim. Aa! Aha.
Aha. Git, ben adamları oyalamaya çalışacağım. Beceremedim. Kaçtı. Ay, vuramadım adama.
Gelmiş bile adam. Sen top mu sürüyorsun Çen?
Çok güzelsin ama hızlı geldi, şey yapamadım.
Açtım sana.
Kendimi ayarlayamadım.
Sen top mu sürüyorsun Çen? Oha.
Evet, bir tık saçmaladım.
Evet, güzel. Sü, değdi adama son anda ya. Hadi bir dakika kaldı hadi. Defans güvenliği ikinci planda. Ah. Helalim var be. Devam et. Devam et.
Edemedim.
Devam et. Birbirimize değmeyeydik iyiydi.
Allah'a.
Top nerede?
Patlattım birini.
Allah Allah. Haydi comeback.
Gidiyorum.
Devam et. Git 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 git. Nosum yok benim. Devam et.
Ben Kemal, geliyorum.
Atıyorum. Gol!
Helal be sana be.
Gol yemem. Sor, tabii ki yerim.
Allah'ım, aman Allah'ım Tanrım.
Biz abonelerimize sözümüzü tutarız.
Bas. Bas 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 bas.
Bastım. Tabii efendim.
Tabii efendim.
Biz abonelerimize sözümüzü tutarız.
Yayın bari açın ya.
Açacağız açacağız.
Ay çok kötü iş yaptım.
Ay.
Neyse dokundum, adamı atamadı. <laughs>
Şöyle bir ileri doğru şey yapalım.
Geliyorum ben de.
Sonra bir vurmasaydın.
Gelemedim. Aha. Hadi be.
Yok yok.
Olurdu da işte.
Aha.
1-2 saniye daha. Bas bas bas.
Basıyorum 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 basıyorum. Kalede kal.
Aha.
Ortada kaldı.
Hadi be.
Ve gol mü?
Değil.
Değil.
Ulan nosumu da çaldı şerefsiz yine ya.
Acaba bu gol mü? Olmadı. Defans, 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 defans.
Kaledeyim, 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 kaledeyim.
Ah. Top nerede?
Oy aşıttı ama olmadı.
Bu maçın hakkı galibiyet YouTube.
Totosuyla vurdu ya herif.
Ben de şöyle birini patlattım istemeden de olsa.
Allah kahretmesin.
Mükemmel bir şut Volkan'dan. Benim nosum yok. Nosumu aldım.
Gidiyorum o zaman, sen arkadakini alıyorsan.
Git tamam. Aha.
Döndüm. Sen basaydın.
Yok.
Hatta
Come on. Ben bunu atarım.
yürü. Attın. Attın. Ben attım.
Sen attın.
Atamadım. <coughs> Döndü, sen attın.
Ben attım.
Gol. Değil.
Atamadım.
Soldan geldim. Ersin. Şut, orta, kafa, gol. Allah kahretmesin.
Ersin Üzgün. Gol mü? Gol mü?
Hayır, şimdi gol. Gol be!
Gol mü? Gol be.
Gol be!
Volkan Teacher.
Gerçekten tesislerine beton yetmez mi senin?
Evet sevgili YouTube.
Evet.
Bu güzel galibiyetin hatırına bir aboneliğinizi almayız.
Mükemmel bir maç oldu.
10 tane birden alırız çünkü.
Hem Zombie Boys hem Volkan Teacher kanalına desteklerinizi bekliyoruz efendim.
Evet, görüşürüz. Kendinize dikkat edin.
Görüşürüz. Ne yendik be.
Bay bay.
Ne yendik be. Akif Teacher da arkadan efektleri güzel veriyor.